Vallahi istediğim gibi hallediyordum. Ya götürüp duruyor bir de kargalar oynuyor. Kendilerine çiftlik yapıyor. Vallahi öyle. <laughs> Bunda yok herhalde usta. Mahmut Ağa, alüminyum vereydim ya.
Benim sorun varmış orada. Şeyde bir vardı. Geçen hafta
Oh, evet. Cevizle de olduk.
Annem ben kurbanlıklardan kapıp gideceğim biraz.
Acıtır ya, değil mi?
Gene gidiyor.
Hı.
Evet, ondan. Bunlar bizim ondan. Kızım dalı koparacakmış baban. Gel oradan tarafa çıkın da. Şunu döküvereyim mi?
Ey maşallah. Artık tam zamanı, mevsimi gelmiş.
Örteceğim ya dur. Toplarsınız büyük.
Araba tamir etti.
Arabanın altına girmişsin ya ya.
Tamam. Dur. Mustafa dur.
İndireyim akşam.
İndir indir.
Bitti mi?
Ee, cevizler yıllar önce annemin kendi emeğiyle fidelikten, fideden yetiştirip diktiği cevizler yaklaşık bir elli elli beş belki altmış yıllık diyebilirim. Ee, annem hala sağ, Allah razı olsun, ayakta. Eskiden tabii küçükken bunları e, yan taraflarından elimizdeki sırık dediğimiz sopalarla vurarak indiriyorduk. Çırpıyorduk daha doğrusu dilimizde. Ee, imkanımız var. Yaklaşık bir beş altı yıldır da vinçle, sepet yardımıyla, tabii günümüzde insanlar <clears throat> çıkıyor, e, ceviz ağacına çıkın, düşen pek hayır etmiyor. Son günlerde e, basından da sizlerin şeyiyle gördüğümüz e, kadarıyla ölümler de oluyor, sakatlanmalar e, olduğu için biz imkanımız var, biz bunu bu imkanları kullanarak yapıyoruz.
Ölümler de oluyor.
E, elinden geldikçe bu işi yapmak isteyen arkadaşlar da tavsiyem en azından en azından emniyet kemeri satılır. Çıktıkları yerde bir emniyet kemeri bari kullanırlarsa, ki bu çıkılacak, çırpılacak, benim gibi imkanı yoksa emniyet kemeri kullanarak, hatta küçük hafif miğferler var, bunlardan kullanarak yapılabilir. Biraz da canlı düşünen gelir söyler, biz yardımcı oluruz, niye olmayalım ki? Tabii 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 hep kendimize değil, tabii eş dost arayanlara da yardımcı oluyoruz. Ee, dediğim gibi ceviz çırpmak isteyen arkadaşlara acizane tavsiyem mutlaka en kötü ihtimalle şey kullansınlar, emniyet kemeri kullansınlar. Bu elektrikçilerin direklere çıktı emniyet kemeri, hiçbir sakıncası yok. Ayağa kaydığında en azından taklı kalır, düşmez. Sağlığına bir şey olmaz yani en azından. Tabii tabii ailemizle. Sağ olsun bugün elemanlarımızın işi yoktu, sağ olsun <laughs> gençler yardım ediyor. Eşim ve kızlarımla beraber bugünü değerlendirmek istiyorum. Ee, gör, gördüğünüz, gördüğünüz gibi kumanda kollarıyla yukarıdaki arkadaş nereye dön derse, ceviz nerede varsa oraya çekerek güvenli bir şekilde, benim gibi çok uzun bir sırık değil, küçük bir sopa yardımıyla zaman zaman eliyle yukarıdakileri aşağıya atıyor.
O zaman siz sopalarla aşağı bölümlerde.
Tabii aş eteklerini biz ellerimizle şey yapıyoruz. Yukarılarını yetişemediğimiz yerlerinde vinç yardımıyla, sepet yardımıyla güvenli bir şekilde hallediyoruz. Allah bereket versin. Ekip diken Allah razı olsun. <laughs> Uzun ömürler versin. Fena değil. Güzel.
Ee, beyefendinin kızıyım, en küçük kızı. Bizi buralarda çalıştırıyor. <laughs> Ceviz hasatı yapıyoruz. Dedemizden kalma çok şükür. elli oluyor. Bir de araç e, biz toplamazsak üzerinden geçerse zaten hepsine yazık olacak. Ee, zor değil ya eğlendikten sonra. Tabii biraz yorucu ama olsun. Ee, kışın, işte yazın rahat ediyoruz kışın. Keşke babam annemi çok...
Bunlar şöyle alayım annem de dibine ağacın. Ben orayı almam.
Babamızın ceviz ağacını topluyoruz. Bu sene çok güzel. Geçen sene çok cevizimiz yoktu ama bu sene ağacımız çok güzel ceviz vermiş ağaçlarımız. Topluyoruz işte her sene böyle çocukluğumuzdan beri buralardayız. Dedemizden kaldı ağaçlarımız. Biraz teknolojiden faydalanıyoruz. Her yıl böyle vinçle topluyoruz. Daha kolay oluyor, daha sağlıklı oluyor. Yani tabii güvenli yollarla e, topar, toplayabilmek lazım ama tabii herkeste bu imkan yok. Bizim imkanımız olduğu için değerlendiriyoruz bunu. Keşke herkes yararlanabilse böyle imkanlardan da kazalar yaşanmasa.
Geriye çek baba. Tamam. Önce yaptığın şey miymiş ya?
Ha, aynen öyle.
Ne? Tamam dur bakayım bir az daha geri çek. Az daha geri çek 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 kaldır az. Kaldır. Dön az Mustafa.